Hayır Simay tut. Tut buradan. Bak oldu. Şimdi silelim bunları, başka bir şey yazalım. An yazalım. Ay dur, yanlış oldu. Kafam karıştı ya. Gel Ayşe gel. Ayşe gel.
Gel. Gel.
Bak bu neydi?
Neydi?
An. Bu neymiş?
An. An.
Bu ne? En.
En.
En değil.
Bekle.
En, en.
En.
Heh, en.
Zehra sen alfabeyi biliyor musun?
Hayır.
Sayıları biliyor musun yazmayı?
Evet.
Aferin, onları yazar mısın?
Ben de biliyorum.
Tamam.
Biliyor musun? Zehra sana şimdi öğretecek kızım.
Bunların hepsini tek tek okutacağım sana Simay.
Ben de biliyorum.
Oku bakayım bunları. Hayır. Bu ne?
Ne?
Bir. Bir.
1,
Bu ne? İki.
2,
Bu ne? Üç.
3,
Bu ne? Dört.
4,
Şimdi sayalım Simay. Bir.
1, 2, 4,
İki. Üç. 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 Dört burada.
3,
Üç. Dört.
4,
Beş.
5. Evet.
Hı.
Bebek.
Oldu.
Bu güzel bir bebek.
Şimdi bu neydi?
Neydi?
Güzel bir bebek.
Bir.
1,
Ayıcık.
Bu ne? Ayşe'den.
5'e kadar mı?
Bu ne?
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Bu neydi? İki.
2, 3,
Bu ne? Bu ne?
4, B,
Bu ne?
Oo.
E,
Beş. Beş.
5.
E böyle olur. Büyük E de böyle. Şimdi bunları silelim.
B,
Ben birinci sınıfa gidiyorum, o
Güzel mi?
B,
yüzden sana okutmak zorundayım.
Hep.
Bu neydi?
Neydi?
A.
A.
Gelince yanına ne oluyor? An.
A.
Tamam.
B.
Top. O bir top.
Evet çok.
Top.
Bu ne?
Hey.
El.
En.
Resim çizmeyi biliyor musunuz?
Çiziyor.
Evet.
Hadi bakalım bir tane de resim çizin o zaman.
Nesi nerede?
Ben burayı çizeceğim. Sen de boyayacaksın üstünü, tamam mı?
Bu. Bu. Sil böyle.
Evet. Sildim zaten Simay.
Bu.
Evet bebek.
Böyle sildin mi? Bu. Bu. Sildim. Bu.
Oo, bir robot mu?
Robot.
Robot mu? Robotlar ne yapar?
Ne yapar?
Bunun pili yok, o yüzden hareket etmiyor.
Pili bittiği için hareket etmiyor mu?
Evet. Buna basınca bak böyle yapıyor.
D. D.
Burası dönüyor.
Ha, gidiyor. Evet.
Basalım mı? D.
Böyle ama pili yok.
D.
Bak böyle ben <laughs> oynatıyorum.
Kalp. Evet baksana.
Bak böyle oluyor. Sonra dönebiliyor. Bak böyle.
Bitti.
Bu bir ayıcık.
Böyle yapınca duruyor böyle.
O bir ayıcık.
Tamam, şimdi sana resim çizmeyi ve okumayı öğreteceğim Simay. Hadi. Ben böyle resim çiziyorum. Burası gövdesi.